Orası.
Merhaba arkadaşlar. Bugün biz gezmelerdeyiz. Benim gelinle beraber. Kanalıma hoş geldiniz. İnşallah güzel bir çekim olur. Şuradan Ayşe. Size Türkiye'den gelen suyu çekeceğim yani. Allah inşallah güzel bir video olur. Tekrar merhaba arkadaşlarım. İnşallah güzel bir video olur. Şimdi Allah razı olsun, Türkiye bize bu iyiliği yaptı. Şimdi size vallahi mis gibi çam kokuları. Yani ne diyeyim ki? O kadar güzel bir manzara ki. Harika, harika demek de söz mü? Sevgili arkadaşlarım, sularımız bol, şükürler olsun. Şimdilik görüntüler, manzara, çam kokuları. Geçitköy ayağının ucunda. Merhaba dayıcığım.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim. Sizleri soralım. Sizler nasıl gidiyor işleriniz?
Sağ ol, sağ ol. Sağ ol. İyidir.
Çok güzel. Buradan gelen giden alışveriş yapıyor değil mi?
Normaldir. Evet.
Evet. Neleriniz var?
Ürünlerimiz çok güzel. Bak burada.
Kaç kaç yıldır yapıyor?
on senedir.
on senedir. Yani buraya her gün geliyor mu yoksa?
Her gün geliyorum.
Her gün burada şey yapıyorsunuz.
Her gün buradayım.
Nerelisin? Memleket nere dayı?
Gaziantep. Ama buraya geleli çok oldu.
Gaziantep. Kaç yıldır buradasın?
kırk yedi senedir.
Ha, kırk yedi senedir. Bu köyde, Geçitköy'de mi oturuyorsun? Nerede oturuyorsun?
Girne'de oturuyorum.
Ha, Girne'den gelip gidiyorsunuz buraya.
Evet. Evet.
Ha, güzel ürünleriniz var. Allah kolaylık versin.
yüz on lira. yüz on lira kilosu.
Kaç liraymış?
Kilosu yüz on lira.
Ha, yüz on lira. Oldu dayıcığım. Kolay gelsin.
Teşekkürler, sağ olasın.
Güzel bir çekim oldu.
Sağ ol. Sağ olasın.
Tekrar Allah'a ısmarladık diyelim.
Güle güle, güle güle.
Ha, kana, kanalıma abone olmayı unutmayın.
Sağ ol, sağ ol.
Sizden bekliyoruz. İyi günler.
Sağ olun, teşekkürler, sağ olasın.
Güzel bir çekim olmuştur inşallah. Haydi Allah'a ısmarladık.